Merhaba arkadaşlar. Eğer bu analizlerimden daha çok görmek istiyorsanız lütfen sayfamıza abone olun. Arkadaşlar şimdi 122. bölümde neler olacak? Orhan'a veya Alaaddin'e bir şey olacak mı? Arkadaşlar Orhan'a veya Alaaddin'e bir şey olmayacak. Çünkü yani Orhan da bir gazi olacaktır. Diğer konumuza gelirsek. Nayman da ölecektir arkadaşlar. Nayman savaşta belki Osman Bey'in elinden kaçacaktır. Ama komutan her ne yaparsa Nayman'ı bir şey yapıp öldürecektir. Nayman arkadaşlar ya 122. bölüm ölmezse gelecek bölümlerde hızlı ölecektir arkadaşlar. Ama Bayındır'ın sonu ne olacak? Bayındır arkadaşlar yanında Moğol nökerler vardı. Ya Bayındır ya komutan Bayındır yakaladı ya da Valide Sultan Moğol nökerlerin arasına girmiş ve Bayındır'ı yakalayıp öldürecektir. Sonra Valide Sultan da Osman Bey'i Osman'ı öldürmek istiyor. Onun için de konağı yaktı. Ama Osman Bey bunu öğrendiğinde bir iş yapacak ve Valide Sultan tahttan inecek. Ve Sultan Mesud tahta girecektir. Böylelikle Valide Sultan da ölecektir arkadaşlar. Sonralıkla zaman atlaması ne zaman olacağından bahsedeceğim. Şimdi zaman atlaması da bu sezon hiç olmayacak arkadaşlar. Çünkü Nayman var ve Nayman olduğu sürece zaman atlaması olmayacak. Belki 5. sezonda Osman Bey bir tek sülh, bazıları imparatorlar falan sülh gelmesin diyorlarsa o zaman zaman atlaması olacaktır arkadaşlar. Hoşça kalın.